Çok değerli Şanlıurfalılar, çok değerli milli görüşçüler, aziz milletimiz, Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin her köşesinde büyük bir rüzgarla adım adım zafere doğru yürüyor. Milletimiz akın akın fevç fevç Yeniden Refah Partimize koşuyor. Bakınız, bugün itibariyle üye sayımız 492.840'a ulaştı. 500 bine geldik, dayandık. 6 ayda 260 binden 500 bine veya 7 ayda diyelim. 7 ayın içerisinde neredeyse %100'lük bir büyüme. Yeniden Refah Partimiz bugün Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisidir ve inşallah 31 Mart seçimlerinin parlayan yıldızı olacaktır. Önce 31 Mart'ta yerel yönetimlerde, arkasından 2028'de milli görüşü yeniden refahı iktidara taşıyacağız inşallah.